Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı ve güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu, güzel oyuncularımızdan biri olan Hazal Subaşı'nın doğum günü kutlamasına katıldı ve doğum günü partisinin en muhteşem görüntülerinden, pasta kesilme anından özel paylaşımlar yapan güzeller güzel oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.